Bu yaşananlar hiç normal değil. Söyler misin? Nişanı iptal etmek sence mümkün mü Karan?
<laughs> Çok iyi bir oyuncusun. <laughs> Bir an için nişanı iptal edeceğini düşünmüştüm.
Rahatla Rişap. Karan bunu hep yapıyor biliyorsun. Benim düğünümde de böyle yapmıştı. Sen endişelenme. Bu hep böyle konuşur. Beni de nişanı iptal etmek için ikna etmeye çalıştı. Sakın ona inanayım deme.
Bak Akşay, nişanınız iptal edilseydi bir sorun olmazdı. Çünkü Kritika yine birilerini bulurdu.
Evet.
Ama Rişab'ın nişanı iptal edilirse ambulans çağırmamız gerekir.
Saçmalama Karan.
Saçmalamıyorum. Nişanınız iptal edilirse annem kesin kalp krizi geçirir. Ambulans çağırmalıyız. Anladın mı?
Artık çok geç. Hiçbir şey yapamam.
Misafirler bir bitmedi. Bize bu kadar konuk geleceği söylenmedi.
Evet, çok haklısın babaanne. Nasıl başa çıkacağımı hiç bilmiyorum. Çok misafir var ama yeterli elemanımız yok. Ne yapalım?
Endişeli görünüyor. Rişab'ın töreninin mahvolmasına izin veremem. Ona yardım edeceğim. Bakalım kabul edecek mi?
Ben geliyorum.
Tamam.
Bu salonun ona yeterli olmayacağını bin kere söylemişimdir ama biliyorsun. Samir ne yapıyor? Ah, bir dakika. Onu takip ediyor. Tanrım, bu çocukların nesi var böyle? Herkes bir kızın peşinde. Bunları yola getirmem gerekiyor. Samir!
Anne, ne oldu?
Neden Şirişti'yi takip ediyorsun?
Ha, öyle mi? Beni mi takip ediyordu? Bu ara bana baktığını biliyordum işte. Yalancı.
Ne oldu anne?
Gel.
Ama...
Sen delirdin mi? Ha? Neden onu takip ediyordun? Bak, eğer birini bulmak istiyorsan doğru yerdesin canım. Bir sürü kız var. Baksana şuraya. Gidip güzel bir kız seç yani. Yani o Şirişti. Daha iyileri vardır kesin, öyle değil mi? Ne dersin?
Hayır, hayır anne, yanlış düşünüyorsun. Onun peşinden falan koşmuyorum. Aslında ona yardım etmek istedim.
Ne?
Evet, yeterli personelleri yokmuş. Bir sürü misafir olduğu için endişeliydi.
Aa.
Ah, emin misin? Aa, yani herhangi bir karışıklık göremiyorum.
Evet anne, kesinlikle eminim. İçeride duydum. Rişab'ın nişanında hiçbir şeyin ters gitmesini istemiyorum anne. Bu yüzden de Şirişte'ye yardım etmek istiyorum. Gidebilir miyim?
Hayır hayır, ee, gidemezsin.
Ama yardıma ihtiyacı var.
Dediğim gibi gitmeyeceksin. Eğer ona yardım ettiğini görürsem seni asla bağışlamam. Asla unutma.
Peki ya nişan?
Nişan umurumda değil. Artık bitmesini istiyorum.
Ama...
Sus dedim. Sadece söylediklerimi yap, anladın mı beni? Sen delirdin mi yoksa ha? Sen Lutralardan birisin. Nasıl hizmetçi olursun? Samir, lütfen kendine gel, tamam mı? Ve sana dediklerimi asla unutma. Dışarı.
Canım, burada neler oluyor?
Ha?
Siz ikiniz bir şeyler mi planlıyorsunuz?
<laughs> Yenge, ne planı? Sadece eğlencenin tadını çıkarıyorum. Organizasyonu denetliyorum. Biliyorsun, sonuçta bu Rişap ve Sherlin'in nişanı. Her şey mükemmel olmalı, öyle değil mi?
Çok tatlısın. Sen olmasan bunu kimse yapmazdı. Hı? Ben hemen Karan'a bakıp döneceğim.
Tamam tamam, olur tabii.
Görüşmek üzere.
Bana planının olduğunu söyledin. Preeta her dakika bana hakaret ediyor. Kendimi çok aşağılanmış hissediyorum. Bana intikam alacağını söylemiştin. Üzgünüm hala. Sana güvenmiştim. Artık sabrım tükenmeye başladı. Lütfen planını söyle hadi.
Ne yaparsam yapayım iyiliğin için olacak. O yüzden bana güven. Asla şüphe etme, tamam mı? Canım?
Bir dakika. Efendim.
Bu Rişap ve Sherlin'in nişanı, öyle değil mi? Neden ikisi de yan yana değiller? Onu Rişap'ın yanına götürsene lütfen.
Oo. Bu neden benim aklıma gelmedi ki? Çok aptalım. Hemen götüreyim. Gel Sherlin. İkinizin de yalnız kalmaması gerekiyor. Neler oluyor? Bekleyin, bekleyin. Biliyorsun, Rişap bugün sizin gününüz değil mi? Aileniz, akrabalar hepsi burada. Neden zavallı Sherlin'i yalnız bırakıyorsun? Bunu sakın bir daha yapma. Çok yakında evleneceksiniz. Eşinle birlikte olmayı öğrenmen gerekiyor oğlum. Hep benimle birlikte veya babanla kalmayacaksın ki, öyle değil mi yavrum?
Harika görünüyorsun.
Sen neden benim yanımda değilsin peki? Neden dolaşıp duruyorsun?
Saçmalamasana. Burada insanlarla ilgilenmek zorundayım ben.
Hiç umurumda değil. Ben senin kocanım değil mi? He? Çocuklar, sizler de gördünüz mü? Size salık verdiği şeyi daha kendi yapmıyor.
İstediğini yapabilirsin dayı. Kesinlikle sen haklısın.
Aynen öyle. Hadi.
Emin misiniz?
Ah, ah.
Peki. Hadi benimle gel. Hadi.
Hiç değişmeyeceksiniz değil mi çocuklar? Hiç.
Güle güle.
Güle güle.
Geri döneceğim. Merhaba.
Merhaba. Oyununu bitirdiysen ne oldu söyle.
Buranın tuvaleti nerede?
Aa, burada tuvalet yok. Aa, bize gitmen gerekiyor. Aa, merak etme, çok yakın. Çok üzgünüm.
Tamam. Aa, bir dakika. Gelsene.
Ne?
Tuvalete.
Ne?
Evet, Kritika'nın düğününde çok eğlenmiştik. Hatırlıyor musun? Gelmek ister misin? Ha?
Affedersin. O ara çıkmak istememiştim. Çünkü insanlar vardı.
Yine yalan söylüyorsun. Benimle zaman geçirmek istediğini biliyorum. Artık bunu kabul etsen iyi edersin Preeta. Hadi.
Tamam peki, her neyse. Seninle zaman filan geçirmek istemiyorum, anladın mı?
Yalan söylüyorsun. Kabul etmelisin. Benim yanımdan hiç ayrılmıyorsun biliyorum. Peki tamam, hadi gidelim. Gel.
Karan, gel hadi.
Ha, merhaba babaanne. Hı.
Hı. Nereye gideceksin?
Aa, Preeta'nın en sevdiği yere gidecektim.
Neresiymiş?
Preeta, sen söylesene.
Efendim o şey... Um...
Neden onu rahatsız ediyorsun?
Hayır babaanne, rahatsız falan etmiyorum. İstersen kendin sor.
Beni kandıramazsın, rahatsız ediyorsun.
Au! Ay!
Evet efendim. O beni rahatsız ediyor. Lütfen ona iyi bir ders verin. Keşke bunu eskiden beridir yapsaydınız. O zaman böyle olmazdı. Devam edin lütfen.
Bu yaptığın çok yanlış. Beni küçük düşürdün. Beni çok üzdün babaanne.
Aa, hayır canım, seni çok seviyorum. Şu tatlılığa bak. Bak gitti. Söyle bakalım nereye gidiyordun?
Ah, affedersin babaanne. Önemli bir arama yapmalıyım da.
Seni yalancı.
Sherlin, galiba şalın düşüyor. Gel sana yardım edeyim. Bekle, ben hemen hallederim.
Akıllı olduğunu sanıyorsun. Sana dersini vereceğim. Hem de öyle bir ders vereceğim ki Rişap'ın yüzüne bakamayacaksın. Şalımı düzeltmek zorunda değildin. Ama biliyorum ki bunu bilerek yaptın. Bilerek gelip Rişap'la aramda durdun. Elimi ondan çekmemi istedin. Öyle olsun. Sadece bekle, bekle ve izle.
İşte bitti. Çok güzel görünüyorsun.
Sherlin, iyi misin?
Preeta buradayken her şey harika.
Kesinlikle.
Ne? Ah, beni övmenize hiç gerek yok.
Ama öyle. Bu yaptığın dekorasyona resmen bayıldım. Şu etrafa bak, çok güzel. Ben burada çok mutlu ve huzurlu hissediyorum.
Ah,
Sence de öyle değil mi?
ben süsleri beğendiğine gerçekten çok sevindim Rişap.
Ben sana çok minnettarım. Sen, annen, Şirişti ve babaannen herkesle ilgilendi. Ve buradaki herkesi selamladılar.
Asıl benim sana teşekkür etmem gerekiyor.
Sana çok teşekkür ederim Preeta. Bu bütün dekorasyon ve tasarımlar hepsi gerçekten çok güzeller. Çok teşekkür ederim sana.
Evet, her şey daha güzel olacak. Sadece bekleyin. Bunu asla tahmin edemeyeceksiniz.
Benim iyi biri olmama yardım ettin sen. Biliyorsun, aynı zamanda iş adamıyım. Yetenekli birini gördüğüm zaman hemen tanırım.
Ah, hayır, ışıklara ne oldu böyle? Ben şartele bakıp geleceğim hemen.
He? Sakin ol, sorun değil.
Tamam.
Işıklar neden birdenbire gitti?
Küçük bir mekan ve üstelik kameralarda çalışmıyor.
Ah, Srishti, ışıklara ne oldu? Ne oldu bilmiyorum.
Neler oluyor? Ben gidip bakayım en iyisi.
Ha, sigortaya bak.
Tamam anne. P Preeta, Şirişti. Hemen trafoya bakın kızım. Hadi gidin. Ben de gideyim bakayım.
Tamam, ben de oraya bakayım.
Tamam, dikkat et anne.
Tamam.
Samir, Karan, söyler misiniz elektriğe ne oldu?
Merak etme, kontrol ederiz.
Hadi.
Gerçekten çok sıcak. İyi misin sen canım?
Şuna bak, bir nişan düzenliyorsun ama jeneratörün bile yok.
Biliyorum.
Gelin kızlar, sigorta kutusu burada. Dikkatli olun hadi. Hah işte. Ah bak.
Anne, e, sigorta eksik burada.
Sigorta nasıl eksik olabilir ki?
E, yerde falan olabilir, düşmüştür. Hadi yere bakın, yere.
Tamam.
Anne sanırım biri sigortayı sökmekle kalmadı. Çalıp yanında götürdü.
Ne yapacağız şimdi? Düğün salonu için Rişap'la sözleşme imzalamıştık. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi biz?
Bize güvenmişlerdi. Başka yere gidebilirlerdi ama bize yardım için burayı tercih ettiler. Eminim ki biri bunu bilerek ve isteyerek yaptı. Biri töreni sabote etmek istiyor.
Bu kadar iğrenç bir şeyi kim yapabilir ama, öyle değil mi?
Hala, bunu sen mi yaptın? Yani bu senin işin değil mi?
Sence? Tabii ki ben.
Evet biliyordum. Fakat çok etkilendim.
Dediklerini duydun mu? Işıklara ne oldu? Burası çok sıcak oldu. Nişan bitse de artık eve gitsek, öyle değil mi?
Halacığım, bir taşla iki kuş vurdun. Sen harikasın. Rişap'la nişanlanacağım ve Preeta <laughs> hiçbir şey yapamayacak. Rişap'ın gözünden düşecek ve rezil olacak. Bu tam istediğim gibi.
Haklısın. Ben Karina. İstediğim şeyi yapana kadar durmam. Bu muhteşem fikir de tabii ki bana ait. Rişap zavallı. Şimdi Preeta'yla ilgilenemeyecek. Ne kadar da kötü bir durum. Zavallı. Şuna bak. Bu gece herkesin önünde Preeta'yı rezil edecek, öyle değil mi? Ne yapalım?
Peki hala, ışıklar geri gelirse?
Bu imkansız. Sigorta yok.
Ama ya planımızı anlarlarsa? Demek istediğim Preeta'yı sevmediğini biliyorlar.
Sen deli misin? Kimin halası yeğeninin nişan törenini mahvetmek ister, öyle değil mi Sherlin?
Ama kötü halalar da var.
Ah, yaramaz. Sadece bekle ve izle.
Bunu kesin Sancu yaptı. Sigortayı çaldığına yemin edebilirim. İçime doğdu biliyorum.
Ama Sancu...
Bunları tartışmanın bir faydası yok. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? E, elektrikçi çağıralım. Hemen arayalım hadi.
Hayır Preeta, hayır. Elektrikçi gelse bile işi en az iki üç saat sürecektir. O da her şeyi bitirir. Tanrım lütfen yardım et bize.
Ne yapacağız?
Ne oldu? Sorun ne?
Şey, sorun sigorta kutusunda ama hiçbir çözüm yolu bulamıyoruz şu anda.
Tamam, problem değil. Sorunu söyle, halledeyim ben, hadi.
Sigorta kutusundaki bir sigorta eksik. Elektrikçi de hemen halledemez tabii.
Efendim, eviniz yakında değil mi?
E, evet.
E, evinizin sigortasını kullansak olur mu?
Aa evet, bunu neden düşünemedim ben?
Çünkü sen aptalsın.
Sameer.
Ee, üzgünüm, onu kastetmemiştim.
Ben eşyalarımı getireyim.
Hadi Srishti'ye yardım et Sameer. Hadi git, hadi. Ben misafirlerin yanına gideyim. Durumu anlatmam gerekiyor, öyle değil mi?
Ay bir sürü sorun var. Nasıl halledeceğiz?
Ee, şey, benimle dans et.
Ne?
Evet. Bollywood'da insanlar ne zaman canı sıkılsa dans ederler, bilmiyor musun? Ve eğlenirler, eğlenirler, eğlenirler.
Ay yine saçmalamaya başladı işte. Şu an seni hiç çekemem. Lütfen git başımdan hadi.
Sana hemen anlatayım, gel benimle.
Hayır. Anne.
Hadi gel. Herkese merhaba. Dikkatinizi buraya verin. Elektriği kesmek aslında Rişap'la benim planım. Size sürpriz yapmak istedik. Bu yüzden kestik.
Karan ne diyor? Elektriği mi kesmiş?
Hala, Karan ne yapıyor? Sigortayı sen çıkarmamış mıydın?
Evet, ben çıkardım. Eminim ki bunlar Preeta'nın planı.
Ne o, bize sürpriz mi yapmışlar?
Evet, evet öyle.
Rişap sadece benim abim değil. O aynı zamanda benim rehberim de. Bu sürprizi onun için yaptım. Bilmediğiniz bir şey söyleyeceğim. Bunu sadece Rişap biliyor. Bakın şimdi, size aşklar nasıl başlar anlatacağım. Sürprizimin ana konusu bu. Aynı onların aşkı gibi. Merhaba Sherlin. Babaanne ve Bayan Arora yorgun olmalısınız. Lütfen oturun efendim. Biz hemen döneceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şu an yalan söylediklerini biliyorum. Bakalım Karan'ın aklından neler geçiyor göreceğiz. Preeta'ya aşık olduğumda herkes Sherlin'e aşık olduğumu düşündü. Preeta'ya nasıl aşık olduğumu hatırlıyorum. Herkes benim Sherlin'e aşık olduğumu düşünüyor. Bakalım aşk hikayemi nasıl anlatacaklar, gerçekten çok merak ediyorum.
Salil, bugün kardeşimin töreni var. Röportaj yapamam. Hayır, bitmedi. Nasıl yapabildin? Peki neyse. Umarım tören kıyafeti kurallarına tamamen uyuyordur. Beyaz değil mi?
Alo, evet. Anne, sen misin? Aha, evet, Rişap'la tanışacağım. Randevum için buradayım şu anda. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.